Ramazan'da teknoloji ihtiyaçlarınız için MediaMarkt vakti. Tost makinesinden Airfryer'a, çay makinesinden blender'a ihtiyacınız olan teknolojiler MediaMarkt'ta. Siz de MediaMarkt'a gelin, Ramazan'da hayatınızı kolaylaştıracak teknolojileri keşfedin. MediaMarkt.
Galatasaraylı oyuncuların saçlarını sarıya boyatmasına bir anlam verebildin mi?
Ya abi bir de bugün buyur arkadaş. Bravo, evet. Son son ne derler, son dönemin tartışma değil mi?
Tartışma konusu.
Moda.
Modası.
Moda. Buna evrildi.
Evet.
Nereye atsam sarı saçlı çocuklar gözü çıkıyor karşıma. Twitter'ı bir açıyorum, Galatasaraylı futbolcuları koymuşlar. yedi tane sekiz tanesini. Sarı saçlar. İşte acaba şeye dopingte hani bunlar şeyi getiriyor falan filan.
Kimyasal bir madde mi kullanılıyor?
Falan filan.
Acaba doping etkisi yaratıyor mu, yaratmıyor mu?
Arkadaş ne bileyim abi, benim futbolculuk dönemimde bir futbolcu böyle saçlarını çıkıp acayip boyasa manyak mı lan burada?
Boya var mıydı sizin döneminizde?
He?
Böyle siyaha boyayan falan var mıydı?
Ya bizim hele geçtiğimizde bir erkeğin saçını boyaması ayıptı ya. Normal siyahı boyardı insanlar, hani kır, saçları adamın beyaz ya. Siyahı boyardı, alay ederlerdi bu ne ya falan filan diye. Erkek, e, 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 erkek adama yakışıyor mu saç boyatmak falan filan.
Ayakkabı boyası mı o falan diye söylerlerdi böyle.
Öyleydi bizim gençliğimiz, çocukluğumuz, gençliğimiz öyleydi. Şimdi bakıyorum civciv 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 gibi insanlar var ya. Bir de bunlar kocaman futbolcular abi, civciv gibi ya. Hani ben o doping işlerini falan saçma buluyorum da. Bilimsel olarak zaten bir haberim yok. Ben anlamam o işlerden. Ne oluyor, ne bitiyor falan filan. Testler, mestler falan filan. Ben o işleri geçtim.
Ama bedava boyaymış gibi böyle bir anda hemen.
Abi niye insanlar, yani niye insanlar bir de bir insan kendine bakmaz mı ya? Ya esmer, karayaz bir çocuksun. Kafan civciv bir sapsarı yapmışsın kafanı. Ya ne alaka abi, ne alaka? Moda, ne modası lan?
Ama Icardi'ye yakıştı be hocam.
E tamam, yakışanı var, yakışmayanı var. Adam yaptı. Arkasından şey gibi öbürleri de o ana şey ne o?
Ya Barış Alper Yılmaz, Torreira bir anda Osimhen.
Ee, tabii şey var ya. Hani böyle kümeste ana tavuk vardır ya. Adam tamam yakışıyor adama, yapmış.
Hocam öyle benzetmeler yapma.
He.
Tavuktu, maymundu, köpekti, bilmem neydi. Hoş da olmuyor ondan sonra. Tavuk, bir başka örnekler ver.
Ya şeydi arkasından hani tavuk yavruları gider ya küçük ya.
Tamam. Çirkin ördek yavrusu gibi diyeceksin yani.
Civcivler. Ee, evet yani.
Evet tamam.
Ya şimdi adam yakışıklı adam değil mi Icardi? Gözler değil mi? Şey böyle renkli gözler.
Renkli renkli.
Saçını da sarı yaptı. Filinta gibi fizikli mizikli bir.
E zaten popülarite yüksek, tavan yapmış.
E, abi arkadan sana ne oluyor Torreira ya? Sen zaten böyle esmer. Anladın mı? Kısa boylu küçücük bir adamsın. Sapsarı bir kafayla birdenbire ortaya çıkıyorsun. Arkadan Barış Alper. Ya sen Rize'nin bağ...
Stand-up mı yapıyorsun? Futbol programı belli değil.
Değil mi?
Yapma hocam ya.
Rize'de aslanlar gibi değil mi? Kıvır kıvır, hadi kıvır kıvır, sapsarı, sarı sarı sarı. Ya zaten rengine uygun değil be abiciğim. Sen normal saç stiline çıksın ha. Koskoca Mertens sarı oluyor. Öbürü Morata gelmiş, o da sarı olmuş. Ne oluyor arkadaş ya? Mesela ben şeyi anlamıyorum. Bu moda da diyelim moda. Moda için yapıyoruz. Tamam.
Bu Beşiktaşlı futbolcuların modadan falan haberi yok mu ya? Siz hiç Beşiktaş takımında böyle sapsarı kafasını sapsarı civciv gibi yapmış bir oyuncuya rastlıyor musunuz? Modadan bir haber demek bu Beşiktaşlar falan. Mesela Fener'de sarı sarı adamlar görüyor musun? Bir anda bir bakıyorum yedi kişi sarı Galatasaray takımında falan. Niye? Ben şeyi bulurum yani bu, bu e, estetik açıdan da çok güzel bir şey değil ki yani.
İlhan Cavcav falan bazen sakala kızıyormuş biliyor musun hocam eskiden?
Abi ben ona karış... Ya adam saçını...
Aziz Yıldırım kızıyormuş o saçlar ne öyle falan diye.
Abi ya ben onlara karşı adam saçını uzatır, saçını kestirir. Ne bileyim yabancı oyuncu bu. Gelir mesela buralarını işte kestiriyor, mohikan yapıyor falan. Ben onları karışıyorum. Diyelim ki abi işte Hamşik diye bir oyuncu geldi şeye değil mi?
A Trabzon'a.
Trabzon'a. Kafası adamın...
Son Mohikan gibiydi.
Evet. Şimdi tamam adam yapmış. O adam İtalya'da da böyle yapmış. Şimdi onu görüp yedi tane Trabzonlu oyuncu böyle kafasını aynı yapsa, sahaya çıksa millet derdi ki ee, ben derdim ki ne oluyoruz ya kardeşim, ne oluyoruz ya?
Abdülkadir Ömür'de düşünsene öyle bir şey.
Ha ne oluyor, adam yapmış. Zaten adamın şeyi var. Böyle bir, bir tarzı buymuş.
Doğru, tarzı var.
Yapmış adam gitmiş. Abi ben Galatasaray'daki bu yayılımı anlamıyorum.
Dur, Marcelinho da gelmişti.
Bir bakıyorum hocanın oğlu da kafası bir bakıyorum civciv gibi yapıyormuş.
Doğru. E Nelsson sarı kafasını sarıya boyattı bir daha.
Hadi o çocuk.
Nelsson.
Evet abi yani bu, bu, bunun ben bu bu şeyi anlamıyorum. Yani bu çok cazip bir şey değil ki. Bir de yani bazı insanı çirkin de gösteriyor kardeşim ya. Ya sen doğal halinle güzelsin. Bazı insana yakışıyor işte Icardi sarı yaptığında yakıştı adama. Yakışıklı adam gözleri falan. Şey, öbürlerine ne oluyor ya? Böyle küçük küçük adam orada kafası sapsarı. Birdenbire civciv gibi. Ya kardeşim sen...
Ya güzellik göreceli kavram hocam şimdi yani kimine göre güzeldir, sana göre değildir.
Ya, ya tamam da abi gereği yok. Ya ben olaya estetik açıdan bakıyorum. Öbür ben doping, ben mesela doping olayı hiç aklıma bile gelmedi benim.
Yapay zeka ile bir senin saçları sarı yapsak mesela yakışıyor mu yakışmıyor mu?
Al öldürür mü?
Bir anda yakışır diyorlar sana mesela.
He? Ulan ben şey miyim?
<laughs> Ne?
Hokkabaz mıyım yani? Ben öyle kendi altmış dört yaşında saçlarımı sapsarı yapacağım öyle mi?
Bembeyaz.
He?
Bembeyaz.
Beyaz o Allah tarafından oluyor ya.
Hayır, o siyahları da atsak, bembeyaz yapsak mesela tarz.
Ya niye yapayım ben beyaz kafamı? Ben manyak mısın ya?
Sen boyaya karşısın zaten.
Ya niye saçım? Ben saçımdan memnunum renginden ya.
Sen lacivert.
Vallahi bu yaşta güllülüğü, rengi.
Ha sarı lacivert yapayım mı? Manyak mıyım ben? Şimdi ben Fenerliyim, kafamın şurasını sarı burasını lacivert yaptım. Zengin. Kime de yapam yapabilir miyim? Ma- manyak mıyım ulan ben?
<laughs> Ya tamam.
Ben hani sağlıksız buluyorum böyle şeyleri. O adam genç yapar. Ha, genç her şeyi yapsın o zaman.
Böyle siyah beyaz oluyor yapar mı?
He?
Böyle siyah beyaz diyorlar saça da o yüzden.
Oğlum doğal bu Allah'tan.
Tamam.
Yaşlandım, saçlarım beyazlaşıyor.
Allah ömür verirse üç beş sene sonra bembeyaz olacak kafam ve beyaz kalacak. Yani kimse bana Apo abi yıllar önce böyle demiştin. Bak saçları siyaha boyuyorsun. Boyamam ben. Bembeyaz olursa saçım bembeyaz kalır.
Büyük konuşma. Büyük, büyük konuşma.
Yok, bu konuda ben sonuna kadar hocama katılıyorum. Hayatta yapmaz.
Bu Çağrı kendini kendisine beni karıştırıyor. Sen her şeyi yaparsın.
Hayatta yapmaz.
Kart papaz.
<laughs>
Bu yakında boyar ve saçlarını yol arıyor. Buradan benden yol çıkaracak kendisi.
Benim saçlarım senden beyaz ya.
Senden güç alıyor, güç almaya çalışıyor.
He?
Hoca boyadıysa ben de boyarım diye.
Benim saçlarım senden beyaz.
Güç alıyor zaten.
Benim saç, benim saçlarım senden beyaz.
İşte sen yakında boyayacaksın, onun yolunu yapıyor bana.
<laughs> Yapıyor, yapıyor.
Anladın ya, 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 öyle kalsın kardeşim. Her şey doğalı güzeldir. Öyle ben.
Hocam hem kilon, boyun, saçın, sakalın, her şeyin ne tarz adamsın. Maşallah.
Maş, maşallah deyin Allah.
Alkışlıyorum.
Ben çok korkarım nazar.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah deyin bana maşallah. Maşallah bana.
Şeytan kulağına kurşun vallahi.
He, anladın mı? Ben şimdi bu ortalıkta bu çıktı ya. İşte doping izliyormuş karı kafa bilmem ne falan. Ben öyle işlere bakmam. Onları bilim adamları falan bilir. Orada adamlar örnek alıyorlar değil mi? Kan alıyorlar, bir şeyler alıyorlar. Bu böyle kolay mı arkadaş? Doping yapayım, sarıyı yapayım. Ben bilmiyorum, o konularda hiç yorum yapmam. Çünkü haddimi aşarım ben. Bunu bir ne bileyim bu işin uzmanlarını vardır. Onlar bilirler. Ben bilmem. Ben sadece manasız buluyorum ya. Manasız, gereksiz, manasız. Böyle sarı sarı civciv gibi adamlar piyasada. Bir yerlere koşturuyorlar sahanın içinde. Ya ne oluyor abi bu? Yani ne, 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 ne ifade ediyor? Ben kendime ben kendime öyle yakıştırıyorum. Sen, ya öyle falan yakıştırmıyorsun. O yapıyor, hadi ben de yapayım. Hadi sen de yapsana falan filan. Çocukça buluyorum. Ben büyük takım oyuncularının daha olgun olmasını istiyorum. Daha olgun olmasını istiyorum. Neyse işte daha örnekleri var canım. Ben mesela bakıyorum Kaan Ayhan, değil mi? Kaan Ayhan. Adam geldiği gün gibi. Değil mi? Berkan Berkan Kutlu, Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay.
Anladın mı? Kendisiyle fazla oynayan adam mutsuz adamdır. Problemli adamdır. Her dakika.
Ha, sıkıntılı kadın saçını kestirir, saçıyla oynar, sürekli bir değişime girer dediğin gibi bir şey.
Anladın mı? Evet abi, evet abi, evet abi, evet abi, evet abi, evet abi.
Erkek de yapıyorsa problemi var demektir.
Bak özgüven sorunu bile vardır. Anladın mı? Bir türlü bir beğendiremez. Dur şöyle yapayım, burayı da aldırayım. O çok güzel yapmış Ahmet Bey, ben de yapayım Ahmet gibi.
Buram mı kırıştı acaba?
He, he, oraya.
Botoks mu yapayım? Şuraya dolgu mu yaptırayım azıcık?
Evet abi, bu kadar ne oynuyorsunuz kendinizle ya?
Bilmem ne mi?
Kendinizin doğuştan güzel, iyi insan olduğunuzu, özgüveniniz olsun ya.
Neysem o diyorsun.
Aynen öyle ya. Bana birisi geçen gün sen botoks yaptırmayacak mısın daha dedi. Öldürüyordum, elimde kalıyordu.
<laughs>
Benim buralarım artık göz kapak hani şey oluyor yaş tabii ki.
Hafif.
Sen dedim oğlum dedim elimden zor.
Gözaltı torbalarını aldırmayacak mısın? Kaz ayaklarını düzelttirmeyecek misin?
Evet öyle. Evet ya da gerdirmiyor mesela gel.
Alın çizgilerin falan.
Ya bakıyorum benden on beş yaş küçük eski futbolcular var. Görsem bir gün var ya suratlarına söyleyeceğim. Bir bakın böyle yapmış kendini.
Ne yapıyorsun oğlum diyorum. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Abi biraz gerdirdim. Niye gerdiriyorsun oğlum kendini? Niye gerdiriyorsun?
Yeterince gergin zaten ortam deseydin hocam ya.
Yani yaşlanmaktan niye korkuyorsunuz ya? Yaşlandığınız için sevinin diyorum ben. Ben yaş, herkes yaşlanabiliyor mu ya? İnsanlar Allah korusun çocuk yaşta ölüyor insanlar ya. Değil mi? Allah ömür vermiş. Yaşlanmışsın. Nimet bunu. Yaşlanmak bir nimettir ya.
Doğru. Şimdi hocam
Yaşlanmışsın. Kendinle oynama. Onun için bu, bu sarı kafaları falan düzeltin kardeşim.
bu lig de bizi yaşlandırdı ama bir kere kabul etmek lazım hocam şimdi yani.
Normal saçlarınızla çıkın oynayın. Sarı, pembe ne oluyoruz ya?
yirmi altı haftada kaç yaşına geldik? Bu lig de bizi yaşlandırdı yani artık.
Ne o?
Gerçekten her hafta ayrı bir skandal, ayrı bir dert, ayrı bir kaos. Artık işin içinden çıkılmaz hale geldi. Yabancı hakemi, yerli hakemi, yabancı varı bilmem nesi falan derken.
Gene ne oldu? Gene ne oldu? Bir şey mi oldu?
Şimdi Beşiktaş maçlarını yabancı hakemle oynamak istiyor.
E tamam güzel oynasın.
Hakkı mıdır?
Hakkıdır tabii ya.
Federasyon buna gerçekten çözüm bulabilir mi?
Bizim İstiklal Marşı'nın son kıt son son kıtasını aramıza hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bu kadar diyorsunuz.
Tabii hakkıdır Beşiktaş'ın yabancı hakem.
Solskjaer'in gelişiyle beraber takımdaki ivmenin yükselmesi, futbolcular üzerindeki etkileri,
Sezon sonu yaklaşıyor. Mukaveleler var. Uzayacaklar, kovulacaklar. Anladın mı? Futbolcu bu dönemlerde eyvah, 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 eyvah olur.
kendimi göstereyim telaşına girdiler.
Anladın mı? Futbolcunun şey ayları geliyor işte.
Dert ayları.
Tabii ki. Yani Beşiktaş, şimdi Beşiktaş bir üçüncülük kovalıyor. Anladın mı? Kendini biraz daha böyle taraftara şey yapacak maç kazanarak. Futbolcu sempatik hale getirecek.
Sempatik hale getirecek. Türkiye Kupası bilmem ne.
Evet. Şimdi bu son haftalardaki Beşiktaş'ın iyi gitti. Bak seyirci yumuşattı. Tribünler eski Beşiktaş tribünlerine dönmeye başladı. Farkındasınız değil mi? Bundan beş altı hafta önce vallahi o, o tribün bomboştu.
Doluluk oranından tut desteğe kadar.
Seyrek seyrekti vallahi hiç. Bak şimdi Beşiktaş tribünleri eski halini aldı. Futbolcular farkında artık. Pabuç pahalı. Ve birçoğunun da ipi çekilecek. Yani böyle biz aradan bir Ziraat Kupası kaçırayım. Bir de kendimi üçüncülüğe attım mı yırttım. Ayağı iyi ayak değil. Beşiktaş yönetimini de uyarıyorum buradan. Beşiktaş taraftarını da. Bakın bu iyilik var ya, bu yalan, yalancı bahardır ha. Bak size söyleyeyim, yalancı bahardır bu. Sürdürülemez bir şeydir bu. Beşiktaş'ın hala çok transfere ihtiyacı var. Bak her anlamda işin...
Defansif anlamda, orta sahada, forvet hattı zaten Immobile fiziken sahada duruyor, performans yok.
Evet. Evet. Yani yani Beşiktaş son maçlarda düzeldi falan filan, seneye de bir iki takviyeyle hadi bakalım. Vallahi yarın bir iki takviyeyle falan bu takımla bir iki takviyeyle aynı takım yarışın içinde yine olmazsın. Yine erken koparsın. Sen böyle tabii ki evet, sen bakma bu işlere yani, bu yalancı vardır bunlar yani.
Kasım olmaz da Aralık olur, Ocak olur diyorsun.
Tamam mı? Beşiktaş'ın hala çok transfere ihtiyacı var. Önümüzdeki sene bence işi zor. Bayağı transfere ihtiyacı var.
Solskjaer mesela transferlerden e, bir, iyi transferlerden bir tanesi Solskjaer. Solskjaer Beşiktaş hocalığına çok uygun bir kişiliği var. Bak Beşiktaş'ta sessiz, sakin, sadece işini yapan, çok atraksiyonu olmayan hocalar başarılı oluyor.
Gordon Milne gibi.
Bravo. Bravo. Gordon Milne gibi.
Kenarda duran, sadece işini yapan, hakemle oynamayan, medyaya çıkıp konuşmayan, yöneticisiyle problem yaşamayan
Aynen öyle. Evet. Aynen. Öldü, toprağı bol olsun. Stankovic vardı mesela.
Stankovic.
O da öyleydi. Sadece takımıyla, işiyle uğraşır. Ne hakemle konuşur, ne rakip hocalarla, rakip hocalarla selamlaşmazdı bile.
Yedek kulübesinden çıkmaz bile, oturur beklerdi değil mi?
Gelirdi giderdi. Evet, otururdu, biterdi, giderdi içeri. Anladın mı? Bu Solskjaer de kendi halinde bir adam. İşine bakıyor. Tepkileri çok şey, ölçülü. Öyle değil mi? Abuk subuk kenarda mesela böyle bir hakeme inanılmaz şeyleri yok. Tepkileri yok.
Bir de adaletli forma dağıtıyor.
Evet.
Chamberlain'i kazanmaya çalışıyor.
Kenarda mesela atlamıyor, zıplamıyor.
Değil mi? <laughs> Yapma hocam öyle şeyler şimdi.
Evet, evet.
Hep böyle bir ima, bir subliminal mesaj.
Sakin. Yap. Abi yaparsan insanlar konuşur. Ben de konuşurum. Yapmayacaksın kardeşim. Yapmayacaksın. Yaparsan konuşurlar insanlar. Büyük takım hocasısın. Büyük davranışların olacak. Büyük takım hocasının davranışları büyük olur. Klas olur. Anladın mı? Bak adam Solskjaer. Bakıyorsun adamdan. Şey diyor adam zaten. Büyük futbolcuydu ya. Solskjaer büyük golcüydü.
Barcelona falan hocam yani.
E, Manchester.
Ve pardon Manchester. Ve bu arada şöyle bir şey.
Manchester. Manchester.
Sonra da Semih gibi değil mi? Sonradan oyuna girip de en çok gol atan takımı kurtaran kahraman gibi oyuncu.
Tabii ya. Müthiş bir santrafordu Solskjaer. E adam onun, yani onun verdiği bir şey var adamda. Ne o? Rahatlık. Hani başka yollarla, başka hareketlerle, tavırlarla gündeme gelmek istemiyor adam. Tamam mı? İhtiyacı yok adamın. Beşiktaş onun için yakışır diyorum.
Ama Mourinho'ya o zaman ne diyeceksin hocam, demezler mi mesela alta yorumlarda?
Anladın mı? Ne diyecekler?
O da mesela oynamıyor mu? Gidiyor laptoplar bırakıyor, hareketler yapıyor. Sevinirken zıplamalar, hoplamalar o da yapmıyor mu diyecek.
Abi, abi kenarda öyle hoplamalar, zıplamalar. Ne yapıyor adam ya? Gol oluyor adam. Müthiş bir gol olursa. Anladın mı? Korkunç bir final golüdür o. Orada her antrenör onu yapar. Şampiyonluk getiren bir golde, derbi maçında atılan bir golde. Mesela derbi maçında da kenarda ne kadar sakindi gördün mü? Ne kadar sakindi. Hiç yaptı mı bir şey derbi maçında? Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Jose Mourinho'ya dikkat ettin mi?
Diğer maçlardan daha sakindi.
İç, iç sahadaki maçlarda da.
O maçın ağırlığının farkındaydı.
İç saha maçlardaki rakip takım hocalarıyla hiç ne maç içinde ne maç sonunda sorun yaşamıyor. Etmiyor. Adamın geçmişte yaptıklarından birkaç tane böyle örnek çıkarırsan zannedersin ki öyle. Hiç öyle falan değil. Adam oturuyor.
Derbide de zaten belli etti. Bundan sonraki maçlarda da duruşuyla zaten klaslığını ortaya koyuyor diyorsun Mourinho için.
Tabii ki. Tabii. Şeydi, Solskjaer'di. Solskjaer Mourinho'dan daha da şey. Ne o? Daha sakin. Yani anladın mı? Daha sakin bir adam. Onun için ben Solskjaer'in Beşiktaş'a çok uyduğunu düşünüyorum. Tip olarak.